Merhaba! Herkese merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Bugün size herkesin çocukken çok sevdiği Avatar Son Hava Bükücü'deki kadın karakterlerin öneminden bahsedeceğim.
Sebla'yla cruelty free makyaj.
Avatar benim favori çizgi dizilerimden. Hala daha e, açıp izliyorum çok sevdiğim bölümlerini. Ya, Avatar'ı diğerlerinden ayıran şey ne diye düşündüm. Hani diğer çizgi dizilerden neden daha çok seviyorum? Ve e, sebebinin bence bu olduğunu karar verdim. Avatar'da güçlü kadın karakterlerin çok fazla olması. Avatar tümüyle dört elemente hükmeden bir çocuk hakkında değil bence. Dizi boyunca karşımıza çıkan, her olayda kendi kendine yetebilen, öncülük eden, tabuları yıkan bir sürü kadın görüyoruz. Bu yüzden ben de her element hakkında bir video çekmeye karar verdim. Her elementin en sevdiğim kadın karakteri hakkında ve e, elementlerin kişilikleri hakkında biraz konuşmak istedim. Bundan öncesinde de bütün elementlere ait makyaj çizimi yaptım. Onun da videosunu çektim. Eğer paylaşmamı isterseniz alta yorum olarak bırakabilirsiniz. Resimlerimi nasıl yaptığımın videosunu da paylaşırım yani isterseniz. Öncelikle su kabilesiyle başladım.
Water.
Aslında jenerikte ilk su kabilesinin çıkmasının nedeni Avatar Aang'in bir hava bükücü olması ve ondan sonra gelecek olan Avatar'ın da su bükücü olacak olması. Legend of Korra'nın jeneriğinde ise önce toprakla başlıyor. Çünkü artık su bükücü olan Korra avatar olmuş. Ondan sonra gelecek olan avatar da bir toprak bükücü olacağı için bu şekilde sıralı bir jenerik yapmışlar. Ama benim ilk suyla başlamamın sebebi bunun yanında benim en sevdiğim elementin burcumun da elementi olan su olması. Elementin sahip olduğu özelliklere kısaca değineceğim. Bir yandan da makyajımı yapmaya devam edeceğim. Su elementiyle ilgili yapmak istediğim makyaj. Buraya toprak gelecek. Ateş, hava, böyle gideceğiz. Bakalım yapabilecek miyim?
Revolution'ın bu Conceal and Correct beyaz kapatıcısını kullanıyorum. E, beyaz eyeliner olarak da bunu kullanıyorum. Uzun zamandır N Y X'inkini almak istiyordum ama e, bir türlü stoklara gelmiyor. O yüzden bunu kullandım ve çok memnun kaldım. O beyaz eyeliner gibi görünen bütün makyajlarımda bunu kullandım. Ve eyeliner olarak da tavsiye ediyorum. Kesinlikle çok güzel yapıyor. Önce alta bununla bir zemin geçtim. Crease bölgesini daha koyu bir renkle boyayacağım. Bu sırada da anlatmaya devam edeyim. Su bükücüler güçlerini ay ve okyanustan alıyorlar. Hatta bununla ilgili bir sözleri de var. Gücümüz aydan, yaşamımız okyanustan gelir diyorlar. Ay şu an çok güzel bir kuş kondu. Allah'ım çok güzelsin. Yakalayamadım. Neyse. Ama çok güzeldi. Sapsarıydı. Ne diyordum? <laughs> Gücümüz aydan. Ah yine geldi. Çekemeyeceğim galiba ben bu videoyu ya. Tutuldum çünkü çok tatlı. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Size de böyle hayvan ve bebek severken içinize bir şey kaçmış gibi oluyor mu? Bana oluyor. Yakaladım tipini, buraya koyacağım. <laughs> Neyse ne diyordum? Gücümüzü aydan, yaşamımızı okyanustan alıyoruz. Su bükücü olabilmeniz için bütün korkularınızdan arınmanız gerekiyor. Krize sürdükten sonra böyle gözümü kapatıp açıyorum, gülüyorum falan. Nereye kadar yapışacak diye. Böyle yapmazsam çünkü koyu renk boyadığımda üst taraflara hep bulaşıyor. Sınırı bu şekilde belirliyorum. Tamam, korkularımızdan arınmamız gerekiyor diyorlar ama su kişiliğine sahip biri için bu hiç kolay değil. Bu kişileri altı başlık altında inceleyebiliriz. Birincisi değişim. İkincisi spiritüalizm. Üçüncüsü gelenekler. Dördüncüsü community yani topluluk. Beşincisi diğerlerine karşı duyulan sevgi. Altıncısı da yaratıcılık.
Bu kısım biraz zor olduğu için konuşmayacağım. Bozarım sonra. Ortaya yuvarlağımı çizdim geldim. Bunu lacivert yapacağım şimdi. Oluşturduğum başlıkları dizide en sevdiğim ana karakterlerden biri olan Katara üzerinden anlatacağım. Hikayeyi de Katara'nın ağzından dinliyoruz zaten bu arada. Katara zaten zorluklar içerisinde doğmuş, sürekli kendini değişimler içerisinde bulan ve bunlara adapte olmaya çalışan bir karakter. Anne ve babasını kaybetmiş, bir kabilenin sorumluluğunu almış, sürekli cinsiyetçi kardeşiyle uğraşmak durumunda. Su kabilesi ritüeli bol olan bir kabile. Latince ruh anlamına gelen spiritus kelimesinden türetilen spiritüalizm, ruhçuluk anlamında kullanılıyor aslında. Yani tabii ki güçlerini aydan, hayatlarını da okyanustan aldığına inanan su kabilesi spiritüalist. Kabiledekilerin doğa ve tanrı inançları var. Mesela yin yang şeklindeki koi balıklarının tanrıları olması gibi inançları var. Yani maneviyatları da bu yüzden çok yüksek. Bunun yanında hisleri çok kuvvetli, hoşgörülüler, geniş çerçeveden bakabilme kabiliyetine sahipler. Aslında bu geleneklere aşırı bağımlılık, yani bu geleneklere aşırı bağlılık e, su kabilesinde benim sevmediğim bir özellik. En sevdiğim bölümlerden birinde mesela Kuzey Su kabilesine ulaştıklarında Aang'e su bükmeyi öğretecek olan hoca e, Katara'ya biz kadınlara su bükmeyi öğretmiyoruz diye bir çıkışta bulunuyor. Ne? Ne demek kadınlara su bükmeyi öğretmiyoruz? Katara da bunun üzerine asla yılmadan bununla savaşıyor ve kendi haklarını kendi kazanıyor bu bölümde.
I'm impressed. You are an excellent waterbender.
But you still won't teach me, will you?
No.
Burada net bir şekilde alışılagelmiş cinsiyet normlarını alt üst eden bir kadın görüyoruz. Bitch. Beyaz eyelinerla ince işçiliğe geçeceğim şimdi. Fondötenimi sürdüm geldim. Şimdi su kabilesinin amblemini alnıma yapacağım. Diğer yerleri de tamamlayacağım. Sonra konuşmama devam <laughs> edeceğim. Yapıp geldim. En sevdiğim bölümden bahsediyordum. Aynı bölümde bu arada Kuzey Su kabilesinin prensesi Yue de topluluğu için kendini feda ediyor.
Topluluk anlayışı su kabilesi için gerçekten çok önemli. Burada Yue'nin kendini ay tanrısı için feda etmesi hem spiritüalizm hem de topluluğu için yaptığı bu fedakarlık, diğerlerine karşı duyduğu sevginin canı yansa bile kendini düşünmesine engel olduğunu gösteriyor. Bireysel olmak istemiyorlar. Yalnızlığı değil topluluğu benimsiyorlar bu yüzden. İnsanların o an neye ihtiyacı varsa çözüm yolu üreten bir kişiliğe sahip oluyorlar. Bunu zaten Katara'da görebiliyoruz. Aang'in ne zaman başı sıkışsa ya da çözüm üretilmesi gereken bir şey olduğunda hemen Katara o an yaratıcılığını kullanıp o durumun içinden kolaylıkla çıkmalarını sağlıyor. Ya da sağlayamasa bile Aang'e bu konuda duygusal desteği çok fazla. İnsanların duygularını bu şekilde hissetmesi de Katara'nın bence suyun şifacı gücünden de geliyor. Ay kafam ağrıdı bundan. Gerçekten beynim acıdı bu taçta. Saçım çok güzel şu an. Bayıldım gerçekten bu saça. Açacağım, açıp geleyim. Farkında değilim. Kafamı o kadar sıkmış ki taç. Neyse, ne diyordum yine? <laughs> Hatırladım. Suyun şifacı gücü, suyun iyileştirme gücünün yanında yıkım gücü de çok kuvvetli bu arada. Bazı su bükücülerin kan bükücü olması da buradan geliyor. Ayrıca zaten Katara'da da görebiliyoruz suyun yıkım gücünü. Kendini kontrol edemiyor bazen. Hatta ilk bölümde daha görüyoruz. Aang'in içinde bulunduğu buz kütlesini Sokka'ya sinirlendiği için zaten kırabiliyor o esnada.
A hundred years passed and my brother and I discovered the new Avatar, an airbender named Aang.
Katara mesela kolay manipüle de edilebiliyor. Zuko tarafından manipüle edildiği zamanı hatırlayın. Sırf onu iyileştirebileceğine inandığı için, onu düzeltebileceğini düşündüğü için onun yanında olmuştu. Fakat daha sonra doğru olanı anlayıp bırakıp gidebilmeyi de biliyor. Bence bu da zaten asıl gücünü ortaya koyuyor. Bazı şeyler için yeterince çabaladıktan sonra artık e, sonunda hiçbir şey olmuyorsa bırakıp gidebilmesi gerektiğini de göstermiş oluyor böylece. Ne kadar güçlü bir kadın. Ay bugün kirpik takmıyorum. Korkuyorum çünkü. Makyajım çok güzel oldu. Bozmak istemiyorum hiç. Hı? Zaten kirpiklerim uzun uzun. Bakın. Hiç gerek yok takmama. Evet. Rujumu da sürem. Makyajda en çok zorlandığım şey ruj sürmek. Çünkü hiç eşit süremiyorum.
Oldu bence. Çok güzel oldu ya. Allık süreyim bir de. Yani bu arada buz bile suya dönüşüyor. Yani su kişiliklerinden sabit olmalarını beklemek bence bayağı bir imkansız. İlk maddede de dediğim gibi değişken oldukları için iyi ya da kötü yönde olabilir bu. Asla bekleneni vermediklerini görüyoruz. Korra'da da gördüğümüz gibi her durumda bağımsız olmaya çalışıyor. Geleneklere meydan okuyan korkusuz karakterler yaratmaya çalışmışlar. Yani su kabilesinin bu güzel independent woman'ları, <laughs> bağımsız kadınları bana her zaman ilham oluyorlar. Vallahi da bitti. Ben çok beğendim. Çizdiğim şeyi bu kadar uygulayabileceğimi gerçekten düşünmemiştim. Ama çok memnun kaldım. <laughs> Siz de beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki video toprak elementi olacak.
Earth.
Hepinizi öpüyorum. Bu parmak önemli ama. Asla unutmayın, yoksa süremezsiniz. Merhaba. Düştünüz. Ben bu kamerayı açınca şımarıyorum ya. Başka bir açıklaması olamaz. Bye.